What just happened?
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce yeni çekilişimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. on beş Eylül'de bitecek çekilişimiz için videoyu beğenip abone olup ve lütfen yorumlarda hangi takımı tutuyorsanız belirtin. Video hakkındaki görüşleriniz benim için çok önemli. Haydi videoya geçelim. Manchester City forvet arayışında rotayı Cristiano Ronaldo'ya çevirdi. Portekizli yıldızın menajeri Jorge Mendes, Juventus yönetimiyle oyuncusunun geleceği hakkında bir görüşme yapmak için Torino'ya uçtu. İki taraf arasındaki görüşmelere Ronaldo da bizzat dahil olacak. Çarşamba günü İtalya'ya gelen Mendes, önümüzdeki birkaç gün boyunca Ronaldo'nun transferi konusunda Juventus'la bir uzlaşma zemini yaratmaya çalışacak. iki bin on sekizde Real Madrid'den Juventus'a transfer olan Ronaldo'nun kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Kariyerinin başında Manchester United formasıyla bir dünya yıldızına dönüşen Ronaldo, bu kez şehrin mavi yakasına gidebilir. Uzun süredir peşinde koştuğu Harry Kane'den olumsuz yanıt alan Manchester City'nin ileri uçtaki mevcut tek opsiyonu Gabriel Jesus. Premier Lig'in son şampiyonu transfer dönemi bitmeden bir hamle yapmak zorunda. Juventus'un Ronaldo'yu satma konusundaki isteksizliğini kırmak için City'nin yüksek bir bonservisi gözden çıkarması gerekebilir. Takımın ikinci başkanı Nedved, Udinese maçına yedek kulübesinde başlayan Ronaldo'nun takımdan ayrılacağına dair söylentileri yalanlamıştı. Teknik direktör Massimiliano Allegri ise Ronaldo ile ilgili soruları şu şekilde yanıtlamıştı. Her zaman sıkı çalışıyor. Gazetelerde yazılanlar sadece dedikodu. Bize asla ayrılmak istediğini söylemedi. Ronaldo bana Juventus'ta kalacağını söyledi. Paris Saint-Germain Mbappe'nin olası Real Madrid transferinde isteyeceği ücreti belirledi. Paris ekibine iki bin on yedi on sekiz sezonunda Monaco'dan kiralık olarak katılan yirmi iki yaşındaki oyuncu, Temmuz iki bin on sekizde yüz kırk beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında Paris Saint-Germain'de sözleşme imzalamıştı. Fransız golcünün kulübüyle iki bin yirmi iki yılına kadar sözleşmesi bulunsa da Mbappe takımdan bu sene ayrılabilir. Fransız basınında yer alan haberlere göre Paris Saint-Germain Mbappe için bu kadar büyük bir teklif beklemiyordu. Fransız golcü için yapılan ilk teklifi kabul etmeyen Paris ekibi Real'in yüz altmış milyon euroluk teklifine şaşırdı. Paris Saint-Germain bu durumda Mbappe için alt çizgiyi iki yüz milyon euro olarak belirledi. Paris Saint-Germain başkanı ise Mbappe'yi takımda tutma niyetini koruyor. Paris ekibinin Katarlı başkanı Katar Dünya Kupası için Mbappe'yi Neymar ve Messi'nin yanında tutmak istiyor. Paris Saint-Germain'de sözleşme yenilemek istemeyen Mbappe ise takımdan ayrılmayı kafasına koydu. yirmi iki yaşındaki golcünün Real'le sıkı bir bağı var. Ayrıca Madrid ekibinin Fransız yıldızı Benzema'nın da bu konuda Mbappe ile arasını iyi tuttuğu biliniyor. Paris Saint-Germain Mbappe'yi satmak istemese de Fransız yıldızın iradesi kulübün elini kolunu bağlıyor. Paris ekibi başarılı forveti bu sene satmazsa sözleşmesinin son yılına giren Mbappe gelecek sezon takımdan ücretsiz ayrılacak.
üç gün önce sosyal medyada canlı yayın açan Keita Balde, Fenerbahçe taraftarının yoğun ilgisiyle karşılaşınca kısa bir yanıt da verdi. Tüm Fenerbahçe taraftarına sevgi ve selamlar. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz diyen yıldız oyuncu spor basınında gündeme oturmuştu. Keita Balde için Fenerbahçe'nin de devrede olduğu, Monaco ile pazarlıkların sürdüğü iddia ediliyor. İspanya'dan Valencia'nın da devrede olduğu oyuncuyu Sarı lacivertli ekip bonservis ödemeden transfer etmek istiyor. Monaco yönetimi ise dört yıl önce otuz milyon euro bedelle transfer edilen oyuncuyu bedelsiz gönderme taraftarı değil. Öte yandan Monaco Teknik Direktörü Niko Kovac da Balde'yi kadroda düşünmüyor. Geçen sezon takıma katılan Samatta'nın performansından yeterli verimi alamayan Sarı Kanarya, Teknik Direktör Vitor Pereira'nın da istekleri doğrultusunda hummalı bir çalışma yürütüyor. Sarı lacivertli yönetim transfer noktasında sıkı ve titiz bir çalışma yürütürken taraftarların da heyecanlı bekleyişi sürüyor. Sosyal medyada zaman zaman örgütlenen Fenerbahçeli taraftarlar bu kez Arsenal'in yıldız futbolcusunun transferi konusunda yönetime çağrıda bulunmaya başladı. Birçok Fenerbahçeli taraftar böyle bir transferin zor olduğunu ancak imkansız olmadığını savundu. Twitter'da yaptıkları çağrı sonrasında Türkiye gündemine giren Sarı lacivertli taraftarlar Ali Koç'tan Arsenal'in santraforu Lacazette konusunda ısrarlı isteklerini de sürdürüyor. Bu konuda Mesut Özil'e de seslenen taraftar eski takım arkadaşını ikna etmesi konusunda yıldız oyuncuya da seslendi. Bu isteklerin doğrultusunda Ali Koç da transfer açıklaması yaptı. Şu andaki transfer sessizliği sizleri ürkütmesin. Bunlar bilinçli yapılan adımlar. Hocamız ihtiyaç duyulan noktaları belirledi. üç ya da dört, üç kesin, mümkünse dört, direkt on bire katkı sağlayabilecek şekilde transfer istiyor. Ali Koç ne kadar da rahatlatıcı açıklamalar yapsa da Fenerbahçe taraftarı gayet sabırsız. Samatta'yı gören bütün Fenerbahçe taraftarı her maç izlediğinde kahroluyor. Ali Koç ise Fenerbahçe taraftarına rahat olması gerektiğini söylüyor. Bakalım önümüzdeki son iki hafta Fenerbahçe taraftarı mutlu olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Fenerbahçe'nin sol bek takviye listesinde ilk sırada yer alan Kolasinac transferine mutlu sona yaklaştığı öğrenildi. Arsenal'in oyuncusu Kolasinac'ın Fenerbahçe'ye prensipte evet dediği ve transferin gerçekleşmesi için oyuncunun kulübüyle anlaşarak bonservisini eline alması bekleniyordu. Son gelişmelere göre Bosna Hersekli oyuncunun Arsenal yönetimiyle görüşerek sözleşme feshi konusunda anlaşma sağladığı öğrenildi. Bu gelişmelerin ardından Kolasinac'ın İstanbul'a geliş tarihinin açıklanması ve ardından resmi imzaların atılması bekleniyor. Almanya doğumlu Bosna Hersek vatandaşı olan Kolasinac, sol bek ve sol kanat mevkilerinde oynayabiliyor. yirmi sekiz yaşında ve bir seksen üç boyundaki oyuncunun Mesut Özil'le yakın arkadaşı olduğu da biliniyor. Kadro derinliği yaratmak ve yabancı sınırlaması nedeniyle oyun içi değişikliklerde sorun yaşamamak için yerli oyuncu transferine hız veren Beşiktaş, Schalke sıfır dördün yirmi yaşındaki orta saha oyuncusu Can Bozdoğan'ın transferinde sona yaklaştı. Oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadrosuna katacak şekilde Schalke ile anlaşan Beşiktaş'ın genç orta sahayı bugün İstanbul'a getireceği öğrenildi.
Dün yapılan idmana katılmayan Can Bozdoğan'ın transfer görüşmeleri nedeniyle idmana çıkmadığı Schalke'nin resmi Twitter hesabından yapılan bir bilgilendirmeyle duyurulmuştu. Geçtiğimiz sezon başında Schalke'nin Köln'den transfer ettiği ve orta sahada farklı pozisyonlarda oynayabilen Bozdoğan, Almanya genç milli takımlarında da forma giydi. Schalke'nin kötü bir sezon geçirerek küme düştüğü süreçte hem U on dokuz takımında hem de zaman zaman A takım rotasyonunda şans bulan orta saha oyuncusu Bundesliga'da on sekiz maçta forma giydi ve iki golün hazırlayıcısı olmuştu. Can Bozdoğan'ı yakından tanıyan gazeteci Daniel Nutz'un verdiği bilgiye göre Can Bozdoğan'ın esas pozisyonu merkez orta saha. Topla mesafe kat edebilen ve skor potansiyeli yüksek bir oyuncu. Ancak Schalke'nin çok kötü bir sezon geçirmesi onun performansını da etkiledi demişti. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın onayladığı Umut Meraş transferi için görüşmelere başlandı. Siyah beyazlar yirmi beş yaşındaki milli sol bek için Fransız ekibi Le Havre'ye bir milyon euroluk teklif yaptı. Le Havre ise ilk olarak Beşiktaş'tan bir nokta dört milyon euro istediğini açıkladı. Beşiktaş ve Le Havre pazarlıkları sürdürüyor. Kısa bir süre içinde anlaşmanın olabileceği de ortaya çıktı. Öte yandan Beşiktaşlı yöneticiler Umut Meraş'la da anlaşmaya vardı. Siyah beyazlar Umut Meraş'a yıllık sekiz yüz bin euro maaş ve ek olarak bonus ödemesi yapacak. Beşiktaş Umut Meraş transferinde görüşmeleri sıklaştırırken yeni haftaya kadar bu transferin gerçekleşmesi bekleniyor. Kerem'e saha içinde saldırmasıyla gözden düşen Brezilyalı stoper Marcao, İtalyan devi Napoli ile anlaşmak üzere. Galatasaray'la Napoli yöneticilerin yaptığı görüşmelerde satın alma opsiyonuyla kiralık konusunda el sıkışıldı. Başkan Burak Elmas ve Fatih Terim'in onay vermesi halinde Brezilyalı bu sezonu Napoli'de kiralık olarak geçirecek. Galatasaray'ın Portekiz ekibi Chaves'ten dört milyon euro bonservisle aldığı yirmi beş yaşındaki Portekizli oyuncu Marcao, Kerem Aktürkoğlu'na saldırdığı için kadro dışı bırakılmış ve P F D K'dan da sekiz maç ceza almıştı. Galatasaray'da Radamel Falcao bilmecesi sona eriyor. Hatayspor maçını kadrosuna alınmayan otuz beş yaşındaki Kolombiyalı golcü David Beckham'ın sahibi olduğu M L S ekiplerinden Inter Miami ile prensip anlaşmasına vardı. Yapılan son görüşmeler olumlu devam ediyor. Transferin bu hafta sonuna kadar bitirilmesi planlanıyor. Gelişmeleri yakından takip eden sarı kırmızılı yönetimse Falcao'dan gelecek olumlu haberi beklemeye başladı. A B D ekibinin sahibi olan efsane futbolcu David Beckham, Falcao'nun transferiyle yakından ilgileniyor. Tecrübeli futbolcunun eşi L'Oreal Taron, Instagram'da geçtiğimiz günlerde yaptığı bir paylaşımda bu hafta gidiyoruz sonsuza kadar birlikte ifadelerini kullanarak veda sinyalini vermişti. Galatasaray Başkanı Burak Elmas ise Falcao'nun maliyetinin yıllık dokuz buçuk milyon dolar olduğunu ifade etmişti. Kolombiyalı forvetin takımdan ayrılışı sonrası Galatasaray'ın takım bütçesinde de geniş bir yer açılmış olacak. Galatasaray'da sakatlıklar nedeniyle geldiği günden bu yana eleştirilerin hedefinde olan ve aldığı yüksek maaş nedeniyle takımdan ayrılması istenen Falcao, sarı kırmızılı formayı toplam kırk üç karşılaşmada giydi. Kolombiyalı golcü kırk üç maçta yirmi gol atıp üç de asist yapmıştı.
Trabzonspor T F F'nin yabancı oyuncu kuralı sonrası transferde yerliye yöneldi. Aytemiz Alanyaspor forması giyen otuz bir yaşındaki kanat oyuncusu Efecan Karaca'yı renklerine bağlamak istiyor. Güncel piyasa değeri iki milyon euro olan milli futbolcu, geride bıraktığımız sezon Akdeniz ekibinin formasıyla çıktığı toplam otuz iki karşılaşmada iki gol atarken dört de asist yapmıştı.
What just happened?